Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> Escape the Backrooms'un 3.
Konuşsana oğlum hadi.
bölümündeyiz. Beeyti kardeşimle beraber bugün ya bu oyunu biz bitireceğiz ya da bu oyun bizi bitirecek. Değil mi Beeyti kardeşim?
Aynen öyle. Ya da benim internetim gidecek.
Ya da Beyti'nin interneti gidecek.
<laughs>
Yaşanabilir bu tarz şeyler. Evet kardeşim, selamun aleyküm.
Vay vay vay, en son burada kalmıştık.
Oha!
Aleykümselam. Ne oluyor lan?
Beeyti?
Alo, ne oluyor?
Senin üzerin bende nasıl görünüyor?
Ne oldu? Normal sarı. Aynı.
Kanka senin üzerinde şu an bende yılbaşı şeyi var. <laughs> Kanka senin üzerinde şu an...
Çünkü ben ayarlardan kostüm seçtim dostum.
Kanka senin ben amına koyayım. Neyse.
Ya.
Hadi gidelim. Kanka buranın mantığını hatırlıyoruz herhalde. Geliyor. Ananı sikim geliyor.
Geliyorlar kanka, geliyorlar. Kan! Işık kapanacak. Mert! Mert! Bu ne lan?
Tamam oğlum, sakin ol.
Kargo var.
Kardeşim Polonya'dan gelmiş bir kargomuz var.
Bir şey yok. Bir şey yok. Badem suyu. Bu kadar badem suyu verdiyse.
Ananı sikeyim. Ya hep senin yüzünden Beeyti kardeşim ya.
Dostum sen ölmeyi nasıl başardın?
Hep senin yüzünden ya.
Abi benim gibi oynayamıyorsun ya. Bir kar yağar ince ince, komandonun hali nice.
Ananı. Doğru.
Bir kar yağar ince ince, bir kar yağar ince ince.
Ananı. Doğru. Ananı. Doğru. Kanka bu sefer hızlı söndü, fark ettin mi?
Kanka hızlı sönmedi. Sen hemen koştun. Biraz beklesen. Öleceksin, öleceksin. Niye gittin? Şunu bir içelim. Oh.
Ya.
Aa gitmemiş.
<laughs>
<laughs> Yandığı anda koş. Koş kanka.
Kanka erken sönecek. Kanka erken sönecek.
Mesafe çok fazla.
Kanka erken sönecek. Kanka erken sönecek.
Tamam sakin ol. Sakin ol, yetiştik. Sakin ol, yetişme. Sakin ol, yetişme.
Komandonun hali nice, komandonun hali nice.
Sakin ol, yetişme.
Kanka ışıkların yanma süresi de değişiyor. Kesilip geliyor ya bir anda ışık.
Ha.
Öyle olduğu vakit gitmeyeceksin.
Hepsini yapıyor kanka o işi.
Kanka bence alakası yok onun ama.
Götten sallama bilgi verdim bize ya. Götten bak yine yapacak, bak yaptı.
Hayır oğlum bak. Bak gitti, bak yine gitti. Tamam işte yaptı, bak hemen gitti sönecek bak bu sefer. Bak hemen söndü, gördün mü?
Oğlum yapmadığı yok ki, yok yapmadığı yok. Tamam bekle bak, yapmadığı
Yapmadı. Kanka yapmadı yok zaten kanka bak bir süre sonra yaptı oluyor. Bak şimdi bekle. Bak 1, 2, 3, 4.
Yapmadı lan.
Bak 4 saniye sonra yaptı. Bak şimdi bekle. Bak şimdi sönecek, bak bir daha yanacak, bekle. 1. Bak hemen geldi, gördün mü?
1 2.
Oğlum hemen geldi hemen. Başlangıçta geldi sönme.
He.
Bak şimdi bak bekle bak. 1, 2, 3, 4, 5.
Şimdi uzun uzun kapanacak o zaman.
Bak 5 saniye sonra geldi.
Bak şimdi söndü. Bak şimdi bekle.
Kanka bir bok anlamadım.
Işığa bak, ışığa bak.
A few moments later.
Biliyorum.
Bak neye dikkat edeceksin biliyor musun? Bak ışık, bak ışık yandı ya bak. Yandı ışık. Bak yanıp sönecek bak şimdi bak.
Evet.
Yanıp sönmeyi gördün mü?
One eternity later.
1, 2, 3. Bak 3 saniye sonra yanıp söndü, gördün mü?
Few inches later.
1. Bak 1 saniye sonra oldu, gördün mü?
Bir. Aa.
Dediğim o işte bak. Böyle oldu mu gitmeyeceğiz. Böyle oldu mu gitmeyeceğiz.
Hemen kapandı bak.
Bekleyeceğiz kanka burada biraz.
Oğlum nasıl anlayacağız onu?
Hemen gideceğiz. Eğer yanıp sönerse geri döneceğiz. Aa ben buldum. Çıkışı buldum. Çıkışı buldum. Çıkışı buldum. Ölmedin ölmedin, güzel.
Oh.
Gel. Dur diğer tarafa da bakayım, bekle.
Geldim.
Ben buradan önden gitmem.
Ben giderim.
Sikim yeni bölmüş amına koyayım. Station, istasyon. Kanka nereden gideceğiz?
Kanka burada bir şey kovalayacak, ben gitmem.
Kanka 3 tane bölüm var. Hangi taraftan gideceğiz?
Kanka bana gel. Gel. Kanka yanlış. Nereye geldik lan?
Kanka geri döndük buraya.
Kanka kafama benim. Bana niye baktın ki sen? <laughs>
Kanka senin ben harbi amına koyayım. Bir de girişi bulamıyoruz kanka şu an ya.
Biliyoruz abi bu oyunu. Biliyoruz.
Amına koyayım, soldan gel. El feneri var. Yaprağı yedik.
Oo.
Aa aydınlatıyor lan yine, fena değil.
Arkayı kolluyorum ben. Aa!
Götüm bokuma karıştı. Amına kodumun oyunu.
Gidemem biz buradan. Lan eğil geç işte, ne olacak? Bu hiç hoşuma gitmedi. Tabana kuvvet tüymemle. Mert İsa bir söyler yaratık geliyor diye seni Allah kahretsin, ölüyorum.
Kanka ben hiç arkama bile bakmadım.
Aa! Kanka! Aa!
<laughs> Hadi sikeyim. Ne oluyor?
Bir operasyon var bu gece. Bir operasyon var bu gece.
Ben orada yazıyı okuyorum. İnsan der ki dostum bak yaratık geliyor, kaç.
Kanka ben arkadan <laughs> konuşma sesi duydum.
Tamam.
<laughs> Amına koyayım başladı tüymeye. Wait, yüzünü görüyorum kanka, o yüzden anladım yani, sıkıntı yok.
<laughs> Kameram açık olmasa var ya.
Sen benim yüzümü göremiyorsun ama ben senin yüzünü görebiliyorum.
<laughs>
Excuse me. <laughs> İki cihan gelse beni oradan geçiremez.
Ben giderim ya. Mert! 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 <laughs>
Öyle bağırılır mı amına koyayım, ödüm okuma karıştı.
Gördün mü? <laughs> Git gör, görürsün.
Görmedim.
Git gör.
Yok yok gitmişim amına koyayım.
<laughs> Git git. Kanka kapıyı kapamasana. Manyak mısın? Yapma vallahi yapma bak, burada yapma. Bu şaka yapma burada. Burada yapma.
O kadar kötü müydü lan?
Oh. Yok ya. Biraz abarttım bir video RP olsun diye.
He.
Ananı. Mert! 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 Bana yardım et. Allah seni.
Oğlum nasıl öldün lan? Ben hiç görmedim bile amına koyayım. Ses bile gelmedi. İn ölür. İndir.
Gel küçük küçük. Şşt, şşt, şşt.
Dinle dinle dinle, gel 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 gel.
Kim giriyor önden? Şşt. Şşt, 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 şşt. Oğlum lan derdi var lan belki Mert.
Kanka bence geri gel, o gitmiyor. Geri gel, o gitmiyor.
Kanka gidecek gidecek gidecek. Oğlum bir ne derdim var lan? Gel lan anlat lan. Gel anlat kardeş. Gel gel buradan gideceğiz.
Kanka burada bir tane var. Kanka bekle. Arkamdan var hemen benim şey.
Bekle, ışık tuta tuta gel.
Burada hiçbir şey yok değil mi?
Yo ben varım. <laughs> O köpek değil, ben varım.
Açacak.
Aa, arkada bir tane daha var. Ne yapacağız? Sıkıştık.
Sen ona tut, sen ona tut. Ben kapıyı kapattım. Ona bak.
Tamam tutuyorum.
Bekle, ben de etrafa bakınıyorum. Şey yok değil mi?
Kanka. Tutuyorum ben ona, sen yanımda dur ha.
Şurada bir tane kapı var. Gel bu kapıdan gir.
Nerede?
Arkandayım, arkandayım hemen. Ben onu tutuyorum, sen gir.
Tut onu. Tut onu. Götünü çek. Lan götünü çek. Heh.
Gir artık amına koyayım.
Kanka bir tane daha var, gel.
Tamam bekle dur. Sağda var. Kanka ben niye?
Tamam sıkıntı yok. Ben tutuyorum onu, sen etrafı kolla.
Kanka senin ben amına koyayım ya.
Kapıyı açıyorum. Gel açtım gel. Gel direkt gel. Ben tutuyorum gel. Heh.
Lan nereden gideceğiz? Nereye gideceğiz kanka?
Hayda.
Ben anlamadım ki.
Hayda. <laughs> Hiçbir şey yok.
Oha.
<laughs>
Burası baitmiş ya. Orospu evlatları. Sinirlendim lan şu an.
Kıtmi'nin selamı var desek şey yaparlar mı? Burası da bait.
Burası da bir şey değil mi? Amına kodumun çocukları.
Evet.
Burada bait.
Tam bu kapı o zaman. Kanka iki tane var gibi. Ne diyorsun?
Gelme.
Şey. Ne var orada? Ne var ben göremedim.
Bir tane var ya. Ama orospu evladı şey. Bu hiçbir şey yok yani. Odada bir tane koymuştur.
O zaman bu kaldı bir tek. Aha. Derken.
Ne oldu? Güzel. Gel daha burada da var oda.
Baba bunu çözecek.
Gel buralarda da oda var.
Oy. Çözdüm. Çözdüm.
Gel buralarda da oda var.
Çözdüm. Çözdüm. Elektriği çözdüm.
İleride de oda var, gel.
Dur ya.
Kanka şu odaya bak bir.
Solda mı sağda mı?
Bilmiyorum oğlum, hiçbir şey yok şu anlık.
Lan.
Gel.
Burası geldiğimiz yer zaten.
Burası az önce geldiğimiz yer.
Aynen. Aha. Bunu da çözeyim hemen.
Güzel.
Tak tak tak.
Ben burada da var.
Tak tak çöz. Hocam kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Tamam, geri dönüyoruz. Bir 5 yıldır yapıyorum.
Şşş, abicim ses çıkarma ya.
Maymun insan karışımı orospu evlatları.
Kanka beni korusana.
Tamam, ben geri dönüyorum.
Kanka ben sıkıştım.
Kanka nereye sıkıştın amına koyayım? Gel gel, geri dön, geri dön, geri dön, geri dön.
Tezgah var, gelme, beni koru.
Gir şuradan alta.
Döndüm döndüm döndüm. Deliğe mi giriyor? Kanka gir, kanka gir. <coughs> Oh yoruldum lan.
Elektriğe çarpma, elektriğe çarpma.
Vallahi yordu bu oyun.
Amına kodumun bölümleri, sikeyim böyle bölümü, amına kodumun çocukları. Sen nereden gidiyorduk onu bile hatırlamıyorum amına koyayım. Hangisi bizim kapıydı amına koyayım?
Geri mi döneceğiz?
Dur.
Ben tutuyorum ışık, sen git.
Orospu çocuğu.
Kanka yaklaşıyor. Oh!
Oh be, amına kodumun çocukları.
Biz geri dönmeye çalıştığımızı kim söyledi peki sana?
Ben.
Geldik mi? Niye döndük mesela?
Göreceksin şimdi. İleri git.
Anladım hocam. Bu bölüm bitti o zaman.
Yani öyle umuyoruz. İnşallah bitmiştir.
Muhtemelen.
Nefret ettim bu bölümden çünkü amına koyayım.
Haydi bakalım.
Oh be, şükürler olsun. Kardeşim benim. Kardeşim şimşekler çakıyor. Aa! Aa kardeşim.
Ne oluyor? Aa!
Oğlum direkt camı kır kır atlayamıyor muyuz amına koyayım?
Ben olsam gerçekten bu camı... Aynı şey diyecektim.
Kanka ben bu var ya, bu camın amına koyardım bu camın.
Türk usulü. Oğlum bu ne sikko labirent ya? Mert. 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 Benim gördüğümü görüyor musun kanka?
Bir gün bir sahabe amına sikeyim.
Aşkım çok pardon, ben düştüm balkondan. Zaten çok iyi popon,
<laughs>
<laughs> Oğlum niye gidiyorsun sen? Sahabeyi gördün mü?
Kanka hiç, kanka
Bir gün bir sahabe çölde yürürken bir akrep görmüş. Buradan su içeceğim. Beni sakın sokma demiş. Akrep de demiş ki ben seni sokmam. Ben de su içmeye geldim sahabe demiş.
hiç öyle bir şey yapmasını beklemiyordum ya.
<laughs> Ne istiyor burada? Sebil. 1 2 2 sebil. 2 sebil.
Oğlum geceler denedim, olmadı, olmadı.
1 2 3 4 5 tane de kitap.
Açıldı lan. Geçen el ben denedim, olmadı amına koyayım.
Ne oldu?
Oğlum levye var lan burada.
Kardeşim yasak değil mi gizli kamera? Ha?
Oğlum levye var, levye.
Oha, vurma var.
Adam bize gerizekalısın dedi, gördün mü?
Kanka gerçekten gerizekalı hissettim kendimi şu an. Mert. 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 Ben klavye sesin geliyor. Konuşsana.
<laughs>
Korkutacak. Çakal. Çakal. Böcek ilacı ne ya? Kanka benim envanterim full, alamam hiçbir şey.
Arkanda bakma. Oğlum Fatih Terim değil mi o? Oğlum Fatih Terim lan bu.
Oo Fatih Terim.
<laughs>
Oha.
Kardeşim saygı duruşuna geçer misin lütfen?
Mutluluğumuzu bizden alabilirler ama umudumuzu asla. Mutsuzuz. Doğal olarak mutsuzuz. Alışkın olmadığımız bir yerdeyiz. Mutsuzuz ama hiç umutsuz değiliz.
Bekle bekle bekle.
Sen bulursun ya. Efendim kanka? Bir şey mi dedin?
Açıldı. Dal yarak senin. Yaprağı yediğimiz yer olarak tarihe geçecek herhalde burası. 3 tane kilit var amına koyayım. Üçünde gel bul şimdi.
Anahtar verdi, gel gel.
Nasıl anahtarı? Nasıl anahtar verdi oğlum?
Kanka bu o kedi öldürdüğümüzdeki verdiği şeyi buraya koydum.
Nasıl koydun?
Yapamadım heyecanı. F'ye bastım, koydum. Koy bunu. Allah seni kahretsin, yedin onu.
Amına koyayım kanka ya. Hadi gidelim. Buranın Beyti Bey rezervasyondan bekleniyorsunuz.
Hadi gidelim. Hemen geliyoruz dostum.
Kardeşim şu an Spider-Man asansör sahnesi gibi oldu.
Vay be. Bunu da
Kanka bence burada bitirelim ya bölümü. Zaten 1,5 saat olmuş.
208 210. Tamam, anlaştık.
Var mı bir isteğin?
Canının sağlığı. YouTube, dikkat edin kendinize.
Evet, chat dikkat edin kendinize.
Evet.
Chat evet.